Onların arkasından biz başka bir ümmet yarattık diyor. Başka bir ümmet yarattık. O ümmete de فَاَرْسَلْنَا ف۪يهِمْ رَسُولًا مِنْهُمْ kendilerine, kendilerinin yine içlerinden, arasından bir peygamber gönderdik. Bu Hazreti Hud Aleyhisselam'dır. Hud Aleyhisselam. Bakınız, bütün peygamberlerin amacı ve sözü birdir, aynıdır. اَنْ اِعْبُدُ اللّٰهَ مَا لَكُمْ مِنْ اِلَٰهٍ غَيْرُهُ. Şimdi bir süre sonra Nuh Aleyhisselam'a inanan insanlardan çoğalan insanlar da bugün olduğu gibi yine bozulmuşlar. Yine kendilerine Allah'ı bırakıp e, putlar edinmeye başlamışlar. Ne enteresan. Yani bugün yine var işte yani. Dedi ki Hud Aleyhisselam onlara, ya sizin Allah'tan başka ilahınız mı var ki siz ona yöneliyorsunuz? Ya Allah'tan başka, bakın dün aynı sözü Hazreti Nuh Aleyhisselam da söylemişti. Bakınız Nuh Aleyhisselam'ın sözü şu. Ey benim kavmim. Kâle ya kavmi ibudullah. Kavmine dedi ki, mâ lekum min ilahin gayru. Sizin Allah'tan başka ilahınız mı var ki siz başkasına yöneliyorsunuz? Şimdi Hud Aleyhisselam'ın sözü bu Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a kadar bütün peygamberlerin sözüdür. Sizin Allah'tan başka ilahınız yok ki nasıl dönüyorsunuz diyor. Efelâ tettekûn. Siz korunmaz mısınız? Allah'tan korkunuz yok mu sizin? Ya korkut, endişe taşımıyor musunuz? Dedi.